Merhaba, bugün sizlerle birlikte valiz hazırlayacağız. Kurban Bayramı geliyor. Bu yüzden de tatil oldu bir hafta. Gideceğiz ama sonrasında vizelerim var. Vizelerden sonra okul tamamen tatil. Ve hazır bir yılımı K Y K'da geçirmişken, yani K Y K'ya yeni yerleşecek olanlar için bir video yapayım dedim. Yani K Y K'ya yeni yerleşecekler dedim. Üniversite sınavı geçtiği için çekiyorum bu videoyu. Zaten altı aydır falan ben video atmıyordum. Yani iyi olur bir yandan. Eşyalarım şurada böyle bekliyor. Hatta tişörtlerimi katlamadım. Pantolonlarım katlı sadece. Çünkü onları katlamak çok zahmetli ya. Gerçekten çok zor katladım. Evet. İlk öncelikle uzun aranın sonunda, uzun aradan sonra merhaba. Not aldım. <laughs> Çünkü ben unutuyorum. Burada kitaplarım var. Bir tane defter götürüyorum. Sekreterliğim var. Bu sekreterlik çok işinize yarıyor bu arada. Alın. Şu dosyadan alın. Şöyle. Şuna ihtiyacım yok. Burada staj evraklarım var. Bunları kesinlikle götürmem gerekiyor. Şimdi başlayalım. Giyimden başlamak gerekirse. Bildiğiniz üzere üniversiteler Eylül'de değil Ekim'de açılıyor. Yani aralığa yakın olduğu için bir nevi kış. Benim geldiğimde mesela kısa kollu vesaire giyebiliyorum. Kısa kolun üstüne ince bir ceket atınca üşümüyordu. Pantolon, kazak, hırka, sivit. Ve yanında da birkaç tane böyle hani crop getirin. Kısa kollu crop ki hani hava çok soğuk olmazsa giyebilirsiniz. Yani biraz sıcak sıcak olursa giyebilirsiniz. Böylelikle yanmazsınız. Ben getirmiştim, Allah'ıma şükürler olsun. Çünkü havanın nasıl olacağını bilmiyorsun, anladın mı? Tamam, hani Ege'den Ege'ye geliyorum. Ama hava nasıl? Bolca çorap ve iç çamaşır. Bolca dememin sebebi de mesela bir hafta evde nasıldı? At, giyiyordun, atıyordun kirliye, yıkanıyordu. Burada öyle değil. Sadece senin kıyafetin olduğu için birikmesini bekliyorsun. Birikmesini beklediğin için de yani bazen az getirmiş olursan hepsi bitmiş olabilir. O yüzden bolca getirin. Bu şekilde. Dış giyim, ceket, o tarz, trench coat, kaban, mont. Onları getirin. Eldiven, atkı, bere. Şimdi benim burada öyle bir lazım olmadı. Normalde eldivenle bere getirdim ben. Benim şalım vardı. Şal dediğim bu Elsiva'da şöyle satılıyor ya. Onlardan vardı. O bana yetti mesela. Kişisel bakıma geçelim. Kişisel bakıma geçmeden önce pantolonlarımı yerleştireyim.
Evet. Kişisel bakım. İlk olarak şampuan, saç kremi, duş jeli, ondan sonra lif, kese. Kese kesinlikle getirmem. Kese dünyanın en mükemmel şeyi gerçekten. Diş macunu, diş fırçası. Klasik abi. Sen dişini fırçalamak zorundasın her gün yani. El havlusu kesinlikle getirin. Bornoz veya hani plajda kullandığımız havlular var ya, onlardan bende plaj havlusu var. Ee, neden plaj havlusu var? Çünkü bornoz ilk olarak bavulda çok yer kaplar. İkinci olarak hani bornozlar genellikle kalın olduğu için çok zor kuruyan havlulardan. Kurutma makinesi, tarak, sonra tırnak makası. Kurutma makinesi kesinlikle getirin. Saçınızı düzleştiriyorsanız, kıvırcık yapıyorsanız ona göre makineleri de getirin. Benim yurdumda yasak değil yani benim bildiğim hiçbir yurtta yasak değil bunlar ki saç kurutma makinesi hangi yurtta yasak olabilir? Makas, cımbız, ağda jilet, bu kadar. Bir de ütü. Ütü sanırım bazı yurtlarda yasak. Bizim yurtta yasak değil mesela, koridorlarda ütü masası var ama. Mesela yasaksa da eğer hani bilmiyorsanız yasak olup olmadığını, yasaksa da zaten aileniz dışarıda beklediği için, sizi bırakırken dışarıda bekledikleri için ailenize verirsiniz, götürürler. Takı, toka, makyaj malzemesi tabii ki, parfüm, deodorant, o şekilde şeyler. Kitap okuyorsanız kitaplarınızı getirin. Yani okul için ben defter getirdim bayağı. Çünkü ben sağlık okuyorum mesela. Ama şahsen hiçbir lazım olmadı. Okulun ilk haftası not tutturuyorlar. Onlar da neden? Ee, hocalar normalde bize not veriyor. Her zaman böyle üniversitelerde not veriyorlar yani hani fotokopiciye bırakıyorlar, bıraktım diyorlar. Siz oradan gidip alıyorsunuz o notları dönem boyunca, tüm sene boyunca. Ee, bazıları direkt kitap olarak veriyor slaytı, öyle. O yüzden defter çok gerekli olmadı dediğim gibi ama hani her ders için ayrı olarak kendinize bir özet çıkarırsanız, çıkaracaksanız eğer öyle bir insansanız, ben değilim çünkü ben ders çalışan bir, bir insan bile değilim. O yüzden şu defteri götürüyorum ben derslere. Böyle bir defter alıp bir hafta boyunca bunu götürebilirsiniz. Ona göre hani görürsünüz hangi hoca defter tutturuyor, hangisi tutturmuyor. O şekilde. Asıl temel ihtiyaçlar. Terlik. Bende Crocs var. Bir tane de bu parmak arası plaj terliği oluyor, ondan var. Askı. E, dolaplar tek kapaklı bizim. Hani ama bayağı bir askı alıyor mesela. Siz yirmi tane getirin. Kışlıklar çok almıyordu ama yazlıklar ince olduğu için alıyordu. Asma kilit. Kesinlikle bir tane büyük, bir tane de küçük. Hatta iki valiz falan getiriyorsanız iki tane alın. Çünkü bazen valizi boşaltması zor geliyor. Mesela ben valizi boşaltmadan direkt dışarı çıkmıştım bir ara. Direkt o küçük asma kilidi taktım. Benimki şu asma kilitten. Şu işte valize taktım. Bu da benim bazama taktım. Bizim bazaya şey gerekmedi. Zincir gerekmedi. Normalde zincir de vardı. Ama zincir gerekmedi dediğim gibi. Belki sizde gerekir, bilmiyorum. Ama dediğim gibi kesinlikle bir tane asma kilit alın bu ağız kısmı uzun olanlardan. Sonrasında Bunları düreceğiz ilk öncelikle. Hemen iki x alalım. Evet, şimdi kirli sepeti. Kirli sepetinden kastım hani size demiyorum ki bu çocukların hani oyuncak sepeti oluyor ya, şuraya koyduğum gibi. Onlardan getirin demiyorum asla. Onlardan da getirebilirsiniz bu arada. Ama benim kirli sepetim tüm iki dönem boyunca bu oldu. Bir sene boyunca bu oldu. Gayet de yetiyor açıkçası. Yetmeyin de farklı bir poşete koyun. Boşuna masraf yapmayın. Ee, çamaşırhaneye çamaşırlarınızı attıktan sonra çamaşırlarınızı almanız gerekiyor. Sepet getirmeyin hiç. Yine aynı e, mesela market poşetleri oluyor ya bu büyüklerden. Büyük market poşetlerinden alabilirsiniz iki üç tane, hani rahat olur. Öyle söyleyeyim yani, yer kaplamaz yani. Dikiş seti, dikiş seti dediğim mesela bir siyah, bir beyaz, bir tane de gri iplik koyun. üç tane de iğne koyuverin. Benim annem mesela öyle yaptı. Çok da lazım olmadı şahsen. Deterjan. Deterjan yumuşatıcı. Sıvı deterjan alırsanız daha iyi. Yani ne bileyim, ben sıvı deterjan aldım. Persil'in. Zaten çoğunlukla o kurutma makinesi kokuyu çekiyor. Hani siz yumuşatıcı da katsanız kokuyu çekiyor ve kesinlikle çamaşırlarınızı kurutma makinesine koyun. Çünkü koyun. <laughs> Çünkü kurutma makinesine atın. Hani kurutma makinesi yoktur tamam. Ama e, yok işte çeker meker. Çekmiyor asla. Asla çekmiyor. Tüm siyah, beyaz renklileri beraber atıyorsunuz zaten kurutma makinesine. Hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Hatta o çamaşırların tozunu topluyor. Çok güzel. Da kurutsanız toz olacak, anladın mı? Toz olmuyor. Bir de bu toz için şey al- alabilirsiniz. Hmm, bu kedi tüyü toplayıcılar var ya hani yapışkanlı. Benim oda arkadaşımda var o. Bir kere kullandım, gerçekten çok işe yaradı. Çünkü peçete atmışım cebinde, ceketimin cebinde yanlışlıkla peçete gitmiş makineye. O da parçalanmış her yere. O yüzden o zaman kullanmıştım. Çok işe yarar, onu da alabilirsiniz kesinlikle. Bardak, çatal, kaşık, tabak, kase, bıçak. Büyük bıçaklar getirmeyin kesinlikle. Asla almazlar bu arada. Asla da sormayın şunu sokabilir miyim, bunu sokabilir miyim diye. K Y K yurtlarında hiçbir zaman arama olmuyor. E, hiçbir zaman dediğim bazı odalara girip bakıyorlar mesela. Bazen hani şey geliyor, memur geliyor. O da bazen gerekli olduğu zaman. Öbür türlü aa açın kapıları, arama var bilmem ne gibisinden bir arama olmuyor. Hangi kat arayacaklar, anladın mı? Ayrıca kişisel eşyanı hiçbir şekilde dokunamıyor. Mesela bazanın altını açtırıyor, evet bakabiliyor. Ama asla dokunamıyor mesela. En alta saklarsa görmezler. Öyle söyleyeyim. İlaç.
Ve uyku bandı. Islak mendil getirin. Islak mendil bir numaralı ihtiyaç. Bir de e, böyle tek tek kağıt havlu almaktansa şöyle büyük bir kağıt havlu alın. Çünkü gerçekten çok işe yarıyor. Ben mesela dönemin başında almıştım bir ara. Dönemin sonuna kadar kullandım. Öyle düşün. Yani dönemin sonuna kadar da demeyeyim de hani dönemin sonuna yaklaşık dönemin sonu. Yani bitti. Yastık kılıfı getirebilirsiniz. Yastık kılıfı neden getirin? Çünkü hani beş, on beş, yirmi beşinden yirmi beşine değişiyor. Ve yastık kılıfı saçın yağlıysa yatıyorsun ona. Saçın yağsızsa, temizse gene yatıyorsun. Yastık kılıfınızı çamaşır, çamaşır şeyinde yıkayabilirsiniz. Çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. Yani bilmiyorum, ben yıkıyorum şahsen. Diyen de olmadı. Diyen olursa daha bilmiyorum. Bu kadar basit. Zaten çoğu şeyi burada da alabilirsiniz. Ne gibi? Ne bileyim kırılır eder gibisinden düşünüyorsanız tabaktır bilmem nedir buradan alabilirsiniz ki şunu söyleyeyim. Ee, tabakları kesinlikle cam getirmeyin. Plastik getirin. Bardağınızı cam getirebilirsiniz. Bu slipilerden alın kesinlikle. Bu e, temizlik bezi olarak kullanılanlar var ya. Hani K Y K burası abi. Ne yapacaksın? Camı falan mı sileceksin? Alt üstü e, masanın üstünü temizleyeceksin. Bu kadar. Bu kadar. Çok da bir olayı yok K Y K'nın aslında. K Y K'da ne yasak? Kettle yasak, tost makine, öyle bir şeyler yasak, ocak yasak. Ne bileyim kendi nevresimini getirmek yasak. Bir de e, birinci dönemin sonunda finallerden sonra bir, bir aylık tatil oluyor. Orada eşyalarınızı götürmek zorunda değil. Ama ikinci dönemin sonunda finallerden sonra bir yaz tatili giriyor üç aylık. Temmuz'da bittiği için okullar Ekim'e kadar. Hani lise gibi değil, Haziran'da bitsin, Eylül'de açılsın. Ekim'de açılıyor okullar, üniversiteler. Tabii ki her üniversite farklı. M E B'e bağlı olmadığı için her üniversitenin şeyi farklıdır. Benimki Ekim'de açıldı mesela. O işte üç aylık tatilde tüm eşyalarınızı götürmeniz gerekiyor. Şu an ben mesela memlekete bayram için gideceğim için çoğu eşyamı birazcık götüreceğim hani. Orada bırakacağım birazını. Ee, o yüzden hiç K Y K'dan gitmeyecekmişsiniz gibi gelmeyin. Ekim'de gelirken kışlıklarını, Mart'ta gelirken, ikinci döneme gelirken de yazlıklarını getir. Boşuna kendine yük etme. Kısacası bu kadar. Ama videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bu kadardı videom. Teşekkürler. İyi günler.